Abi, Kıvanç Tatlıtuğ televizyon dizilerine dönmeyecek demişti ya.
Evet ama olasılıklar değişti kardeşim. Artık David Caine oldu kendisi.
David Caine mi? O da kim ya? Marvel karakteri mi?
Yok be, Olasılıksız romanından. Star TV'de yayınlanacak dizi. Adam matematik dehası, olasılık uzmanı. Yani Kıvanç Tatlıtuğ artı bilim artı drama eşittir reyting patlaması.
Yalnız bu OGMPictures tam zamanında bombayı patlattı ha. Video da yayınlamışlar. Biz dönersek olaylı döneriz demiş resmen.
Senarist de Necati Şahin. Hani şu Kızıl Goncaları yazan. Yani senaryoda sağlam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapacağız? Olasılık hesabı yapıyoruz. Kıvanç varsa izlenir. Star TV'ye çökmek lazım. Sosyal medyadan dakikayı kaçırmadan takip edeceğiz. Bir de dizi boyunca acaba şimdi ne olacak diye her bölümde çığlık atacağız.
Yani izlemesek hayatımız eksik kalır mı?
Kesin bilgi kalır. Olasılık %99.9.
Kıvanç geri döndü. Hem de olasılıksız bir dönüşle. Takipte kalın. Dizideki ilk sürprizi kaçırmayın.